Ey peygamber, gerçekten biz seni bir şahit, bir müjde verici ve bir uyarıcı olarak gönderdik. Gönderdik kelimesi 1417 tane veriyor. Ayet 2034 tane veriyor.
Maşallah.
Ve kendi izniyle Allah'a çağıran ve nur saçan bir çehre olarak gönderdik. O da 2034 tane veriyor.
Hocam ben özür dilerim. Her seferinde bu sefer kendimi tutamadım.
Evet.
Ayetle sure numarasını toplayınca 79 ediyor inşallah. O da hicri 1400'e işaret ediyor. <laughs> Mehdi'nin çıkış tarihi.
Maşallah, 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 maşallah.
79.
Müminlere müjde ver. Gerçekten onlar için Allah'tan büyük bir fazl vardır. Bu da bu ayete 2005 tane veriyor. Bak, müminlere müjde ver. Gerçekten onlar için Allah'tan büyük bir fazl vardır. Kafirlere ve münafıklara itaat etme, eziyetlerine aldırma. Demek ki münafıklar her Mehdi'ye karşı mücadele vermişler. Atağa geçmişler. Peygamber Efendimiz de mücadele verirken İslam'ın hakim olmayacağını söylüyordu münafıklar. İslam'ın yayılmayacağını, Kur'an'ın etkisinin olmayacağını, Kur'an'ın gerçek olmadığını, peygamberin gerçek olmadığını söylüyorlardı. Ama Allah bölgeye Kur'an'ı, İslam'ı hakim etti o devirde.
İnşallah.
Kafirlere, münafıklara itaat etme, eziyetten aldırma ve Allah'a tevekkül et. Vekil olarak Allah yeter. Allah seni korur. Demek ki münafıklar ve kafirler mutlaka eziyet edecekler. Peygamberimize de eziyet etmişler, diğer peygamberlere de eziyet etmişler. Odur ki sizi karanlıklardan nura çıkarmak için size rahmet etmekte, melekleri de size dua etmektedirler. O müminleri çok esirgeyicidir diyor Allah. Karanlıklardan nura çıkarmak, zulümatlardan nur, zulümatan nur. Bu ayette yine aynı şekilde ahir zamana bakıyor.
İnşallah.
Ebced'i de ahir zamanına veriyor inşallah.